Türkiye ortalaması 230 kilogram olan hektar başına kanola üretimini neredeyse 500 kilogramlara çıkardın ve 2-3 katı bir kazanç elde ettin. Sen Türkiye'deki bu açıklanan, az önce konuştuğumuz maalesef çiftçi açısından olumsuz olan tabloyu ki gelecekte de çok olumluya dönüşecek gibi gözükmüyor. Çünkü dünya konjektüründeki bu girdilerin durumunu da konuşacağız birazdan. Sen bu anlamda arpa öncesi, arpa sonrası durumu güncel konjektürle yorumlar mısın bizim için?
Şöyle, işinin başı toprağı tanımaktan geçiyor. Toprağınızın içermiş olduğu bitki besin elementlerini hangi miktarlarda olduğunu iyi bilirseniz, yani temelini bilirseniz üzerine çıkması zaten çok kolay oluyor. Dolayısıyla bilmiş olduğunuz bir şeyi ve ekeceğiniz ürünle birlikte bir üretim sezonu içerisinde ne kadar kullanıyor, hangi elementten o ürünün ne kadar ihtiyacı var. Bu bilgileri biliyorsanız ve bilmeseniz dahi hani ürünün istemiş olduğu besinleri toprak analizi gerçekleştirip işte sistem içerisinde bunu yüklediğinizde, ekeceğiniz ürünü seçip sisteme bunu entegre ettiğinizde bir üretim periyodu içerisinde arpa size ürünün bitki besin elementi açısından ne kadar ihtiyacı var onu söylüyor.
Hı hı.
Dolayısıyla az önce göstermiş olduğunuz bu tarımsal girdi enflasyonun karşısında gerçekten zor durumlar yaşıyoruz üretici olarak ama şu mantıkta doğru değil.
Hı hı.
Çok gübre atmak, çok fazla verim almak anlamına gelmiyor.
Bravo. Bravo.
Dolayısıyla bizim minimum maliyetle maksimum karlılığı hedeflememiz gerekiyor. Dolayısıyla bu durum içerisinde de arpa bize bu ekonomiyi minimum şartlarda tutup bir ürünün istemiş olduğu şartlarda gübreleme yapmamızı, tarımsal üretim periyodu boyunca hastalık ve zararlı kontrolünü gerçekleştirmemizi, ekstradan ilaçlama, ekstradan işçilik yapmamamızı söylüyor.
Hı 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 hı. Hı hı. Hı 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 hı.
Bu çok değerli bir şey. Çünkü klasikleşmiş bir şey var bizde. Hani yapı var üreticilikte maalesef.
Hı hı.
Bunu biraz değiştirmemiz gerekiyor. Yani hani ben ürünümü ekiyorum, standart üst gübrelemesini gerçekleştiriyorum. İşte ot ilacını atıyorum, işte olursa kök boğazını atıyorum, pasını atıyorum, işte hasada giriyorum şeklinde bir kişilerin de kendini düşünce olarak o işi hani yaptım ki tatmin edici bir şey var. Hani düşüncesi var. Esasında bu düşünce tamamen yanlış bir düşünce.
Hı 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 hı.
Bir ürün bir gübreyi istemiyorsa, yani fazlaysa onu atmanın çok fazla bir mantığı yok. Bir ilacı istemiyorsa, gerek yoksa, hastalık patojeni veya işte zararlı popülasyon oluşmadıysa o ilaçları veya işte o şeyleri kullanmaya gerek yok. Dolayısıyla burada da bize arpa şunu söylüyor. Diyor ki hani siz üretim yapıyorsunuz. Bu üretim süreci içerisinde de minimum maliyetle maksimum gelir elde ediyorsunuz.